Geek on. Bu Geek on listesinde Marvel evreninin en boşboğaz, en anlamsız, en deli karakteri Deadpool'a bir bakalım dedik. Her çizgi roman konusu gibi Deadpool ve maceraları da bin bir türlü açıdan incelenebilir. Ama biz bu videoda Deadpool'u tanımak için vazgeçilmez kabul edilecek on çizgi romanı listeledik. Aman dikkat, bu çizgi romanlar en iyi Deadpool hikayeleri değil. Deadpool'u en iyi şekilde tanımak için okumanız gerekenlerin bir listesi. Hadi bakalım geekler, Marvel evreninin en boş konuşan paralı askerini tanıyalım. New Mutants Cilt bir, sayı doksan sekiz. Yıl bin dokuz yüz seksen üç. Çizgi romanların bakır çağı gürül gürül akmakta. Kaslarından yemek yiyemeyen, silahlı, keskin kenarlı tipler artmakta. Karanlık çağa yaklaşmaktadır. Sonrasında çizgi roman aleminde bir komedi figürü haline gelecek Rob Liefeld, New Mutants serisinin seksen yedinci sayısında sonradan çok popüler olacak Cable'ı ilk kez çizmiş, gazını almış, devam etmektedir. doksan sekizinci sayıda oyundan da bildiğimiz Domino ortaya çıkar. Bir de tanıdık bir figür. Serinin yazarı Fabian Nicieza, Rob Liefeld'in karakteri nereden aldığını fark etse de ses etmez. Böylece Batman'in azılı düşmanlarından Deathstroke, yani Slade Wilson, Wade Wilson adında Deadpool takma adında bir karakter olarak Marvel evrenine girer. Deadpool, Xavier'ın mutantlarına saldıran gelip geçici kötü adamlardan biridir. Hızla derdest edilir ve geldiği yere kargolanır. X-Men tarihinde yenildikten sonra kargolanan ilk kötü adam olması da ileride Deadpool'un çok başka bir şey olacağının işaretidir belki de. X-Force on birden on beşinci sayıya kadar. doksan iki yılında Deadpool tekrar mutant okuluna saldırır. Domino'nun eski kız arkadaşı olduğuna emindir. Diğer karakterler Deadpool'un deli olduğunu düşünse de Domino aslında Deadpool'un şekil değiştirme gücüne sahip kız arkadaşı Vanessa çıkar. Çok etkileyici bir hikaye olmasa da yaklaşan Deadpool filmindeki Vanessa ile doksan iki yılındaki bu çizgi romandaki Vanessa aynı karakter olmasın sakın. Neyse, siz Deadpool külliyatınıza bu pek önemli dört sayıyı da ekleyin. Deadpool Sins of the Past. doksan dört yılında sonradan çizgi roman aleminde bir efsane olacak Mark Waid, durduk yere bu bir yere varamamış Deadpool karakteri için bir hikaye yazmak durumunda kalır. Gerçekten keyifli ve düzgün bu ilk Deadpool hikayesinde Deadpool'u ana kahramanımız olarak görürüz. Sanki biraz komik, ağzı laf yapan bir karakter midir? Maskenin altında berbat bir yüz olduğunu ilk kez bu hikayede görürüz. Deadpool hala bildiğimiz o Deadpool değildir. Bu listenin bir numarasını o özel ve güzel zamanlara ayırdık. Ancak temelleri burada atılır. Deadpool Cilt üç. Daniel Wayne kaleminden altmış beş sayı boyunca aralıksız devam eden bu dönem Deadpool severler arasında en tartışmalı dönemlerden birisidir.
Tüm Marvel evreninde karanlık bir dönem içerisinde başlayan bu Deadpool serisinde Deadpool kafasının içinde farklı sesler duymaya, sarı kutuları fark etmeye, karakter özelliklerini kaybederken tümüyle dengesiz ve tutarsız olmaya başlar. Deadpool'u Deadpool yapan Joe Kelly'nin rotasından çıkılır, Deadpool'un en tuhaf ve bazen de anlamsız hikayeleri bu dönemde yazılır. Şu noktaya kadar saydıklarımızı okuyun. Sonra bir de Daniel Wayne'in Deadpool hikayelerini ayırıp farklı bir gözle okuyun. Biz de bu listenin en iyiler değil, Deadpool'u Deadpool yapanlar listesi olduğunu hatırlatalım. Bakalım siz ne düşüneceksiniz? Agent X. Çizgi roman sektörünün en etkili kadın yazarlarından Gail Simone'un birden yediye ve on üçten on beşe kadar olan sayılarını yazdığı bu seride Deadpool Incorporated şirketini kurduktan sonra bir patlamada ölen Deadpool, sonradan ortaya çıkan aynı becerilere sahip bambaşka bir karakter ve Deadpool'un pampalarının bu durumla başa çıkmalarını görürüz. Biraz karışık bir hikaye olmakla beraber Deadpool oralarda bir yerlerdedir ve kendisi olmasa da Deadpool kafası dediğimiz şeyin nasıl işlediğini çok iyi gösterir. Cable and Deadpool. Deadpool'u ilk kez kaleme alan Fabian Nicieza'nın yönetiminde Marvel'ın en keyifli ikilisi ortaya çıkar. Cable ve Deadpool'un bu serisi karakter odaklı, mizahın dozunu şahane ayarlamış, yeri geldiği zaman da sürükleyici ve unutulmaz olabilen müthiş bir işti. Cable ve Deadpool birbirlerine o kadar yakıştılar ki biz tüm külliyatlarını seri, sayı, alt hikaye ayırt etmeden buraya koyarken gocunmadık. Civil War dönemini de kapsayan iki bin dört iki bin sekiz yılları arasında dört yıl süren bu seri Marvel seven herkes için okumaya değer. The Good, The Bad, The Ugly. Deadpool'un son dönem serisinin bir parçası olan The Good, The Bad and The Ugly, gelmiş geçmiş en iyi Deadpool hikayelerinden biri olarak şimdiden tarihteki yerini aldı. Dışarıdan çok farklı olan ama özünde aynı geçmişi paylaşan üç karakteri, Wolverine, Kaptan Amerika ve Deadpool'u bir araya getiren, işin mizah boyutunu unutmadan dramatik kısmını güçlendiren ve bu üç karakterin de silahlaştırılmaya verdikleri tepkileri nakış gibi işleyen bu hikaye Deadpool hayranıyım diyen herkes tarafından okunmalı. Deadpool Suicide Kings birden beşinci sayıya kadar. Marvel evreninde kahramanlar sınıflara ayrılır. Bunlardan bir tanesi sokak seviyesi olarak adlandırılır. Yani çoğunlukla şehrin içinde fantastik oranı biraz daha düşük, düşmanların muazzam güçlü olmayan bir seviyedir bu. İşte bu sokak seviyesi kahramanlarının da üç A babası vardır. Punisher, Daredevil ve Spider-Man. Suicide Kings bu üç karakteri Deadpool ile bir araya getiren bir hikayedir. Deadpool'un masumları öldürmekle suçlanmasının başlattığı olaylar zinciri hem komiktir hem de karakterle ilgili kafa karıştırıcı konu başlıkları açar. A Kiss, A Curse, A Cure. Deadpool için yazılmış pek çok başlangıç hikayesi var. Ancak doksan sekiz yılında yine Reis Joe Kelly'nin kaleme aldığı bu hikaye Deadpool'un şu popüler bilgisayar oyununda kullandığı gibi yeni gelen filmde de asıl hikaye olarak seçilmişe benziyor. Kanadalı bir paralı asker olan Wade Wilson kanserdir ve tedavi için Wolverine'in de bir parçası olduğu Weapon X programına yazılır.
Ölüm ve Wade arasındaki romantik ilişki bildiğimiz ve bilmeye devam edeceğimiz Deadpool'un temelleri için kesinlikle okunmalı. Zaten Kelly'nin kaleminden çıkmış. Daha ne? Sıra geldi bir numaraya. Önce bir bakalım şu zamana kadar neleri saymışız. New Mutants Cilt bir sayı doksan sekiz. X-Force on birden on beşe kadar olan sayılar. Deadpool Sins of the Past. Deadpool Cilt üç. Agent X. Cable ve Deadpool. The Good, The Bad, The Ugly. Deadpool Suicide Kings birden beşe kadar. A Kiss, A Curse, A Cure. Ve beklediğimiz Deadpool karşımızda. Sevdiğiniz ve istediğiniz Deadpool, Joe Kelly'nin kalemiyle aslında bu seride gerçekten doğuyor. Kelly'nin kaleminde bin dokuz yüz doksan yedide başlayan bu seri sürekli iptal edilme tehlikesiyle karşı karşıya kalınca Kelly yansın o zaman der ve korkacak hiçbir şey olmayan, her şeyi göze almış yazarın kaleminde Deadpool doğar. Geçmişe gidip Spider-Man'in altmışlardaki yıllardaki hikayelerine karışan, Hulk dizisinin müziğini mırıldanan, eski düşmanlarıyla daha önce hangi sayıda kapıştığını bilen Deadpool, gerçek dünya hakkında farkındalık sahibi olmaya bu seriyle başlar. Her Deadpool hayranı Kelly'nin kaleminden çıkan bu seriyi itina ile okumalıdır. Şimdi liste biterken soruyorsunuz. Ya şu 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 en meşhur benim de okuduğum Deadpool çizgi romanları nerede? En süpersonik Deadpool hikayeleri bambaşka bir liste. Bu listenin amacı bağımsız hikayeleri, oyunu ve filmiyle tanıdığınız Deadpool'u çizgi romanlarıyla baştan keşfetmeniz için bir yol haritası olmaktır. Başka ne konular görmek istersiniz? Yorumlara yazın. Geek on listelerini ve bilimum güzel geek içeriği takip etmek için de Geekyapar kanalına abone olun. Hadi bakayım.